Selam Türkiye'm. Gözyaşlarında gülenlerim, kahkahalarında ağlayanlarım. Selam.
Keloğlanlarım, Nasrettin hocalarım, Bektaşilerim, Köroğullarım selam. Sizlerde gülüp ve de sizlerde ağlayıp ve de sizlerde düşünüp ve de sizlerde kızan insanlarım selam.
1 Mayıs'larım, 19 Mayıs'larım, 23 Nisanlarım, 30 Ağustos'larım.
Birinin yiyip birinin baktığı ama gene de kıyametin kopmadığı yurdum. Karınları aç ama gözleri tok insanlarım. Selam. Bir zaman mark, bir zaman frank, bir zaman sterlin, bir zaman dolar pazarı olan yurdum. Selam.
Atom çağını elden aldığı yabancı arabaya maşallah yazarak yaşayan yurdum. Selam. Emeğin terinden süzülmüş altınları verip Kabe'den zemzem getirenlere selam.
Kendi kendinin olamamış Türkiye'm. Selam. 9 köyden kovulana 10. köyün kapılarını da kapatan Türkiye'm. Selam.
Bir umudu şu dağın ardındaki öbür dünyada kalmış insanların. Selam. Denize düşenlerinin yılana sarıldığı ülkem halkı. Selam.
Benden selam olsun. Bolu Bey'ine, Derebey'ine, Beylerbeyi'ne, çamur ağlarına, toprak ağlarına, su, deniz ve hava ve yer ve gök ağlarına, apartman ağlarına, fabrika ağlarına, para ağlarına, basın ağlarına selam.
Şairlerine düşman, yavrularının en değerlilerinin başını ezen yurdum. Selam.
Bu yeryüzü, yeryüzü olalı beri yeryüzünde kendiliğinden ne varsa onları satan ülkem. Selam. Tütün ve fındık ve pamuk ve palamut ve deri ve bağırsak ve salyangoz ve insan gücü ve delikanlılarını ve genç kızlarını ve alın terini ve göz nurunu ve gözyaşını ve kanını ve iliğini İsa'dan önceki 20. yüzyılı satıp İsa'dan sonraki 20. yüzyılı satın almakta olan Türkiye. Selam.
Bu bulut bizim oranın bulutu. Hemşeriyiz, benim için kalkmış Sivas'tan gelmiş. Yurdumun bulutu, yurdumun bulutu, başımın üstünde yeri var. Yurdumun bulutu, yurdumun bulutu, başımın üstünde yeri var. Ben bilirim bu rüzgar bizim oranın rüzgarı. Hemşeriyiz benim için kopup gelmiş yayladan. Yurdumun rüzgarı, yurdumun rüzgarı, kurutsun diye akan kanlarımı. Yurdumun rüzgarı, yurdumun rüzgarı, kurutsun diye akan kanlarımı. Ben anlarım bu acı bizim ora işi hançer acısı. Bir ülkedeniz, aynı dili konuşsak da anlamayız birbirimizi. Hançerin nakışı, hançerin nakışı, tanıdım acısından Sivas işi. Hançerin nakışı, hançerin nakışı, tanıdım acısından Sivas işi. Ben duyarım, duyumsarım, bizim oranın keskin sızısı bu. Binip kara bir buluta Sivas ilinden Sivas rüzgarıyla uçup gelmiş. Helallik, helallik, helallik dilemeye. Helallik, helallik, helallik dilemeye.